Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar dünkü videomu izledim, ses çıkmadı. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yorumlarda kuzenim yazmış. Adem sorun mu oldu, ses çıkmıyor, ses yok dedim. Ben yorum tabi yazmadım. O bu videoda artık öğrenir. Biraz önce arkadaşlar oyuna girdim. Bu ara bizim kulübe katılamıyorsunuz. Şevki çıkmış ya. Şevki 61 61 61 çıkmış arkadaşlar. Neden çıktığını vallahi ben de bilmiyorum. Keşke çıkmasaydı. Şu an 30 kişi olduk. Alfa Kıvanç var. Otis, Otis, Ebrar, Neymar, ben, Ali Osman. Bak şunu sevmiyorum. Bu benim zaten. Bunu seviyorum. Bunu da sevmiyorum. Bunların yarısı geri zekalı işte arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani şimdi gerçekten öyle. Bakın arkadaşlar, bekle, yanlış bastım. Şimdi kulübe bakın. Yan hesap, yan hesaptayım, merhaba. Melodisi olan var mı? Bende yok. Leon kimde var? Böyle böyle bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. Bugün ise arkadaşlar görmüş olduğunuz bir tek hesaplaşmanı oynayacağız. Şu an neden Knockout'tayız? Yani en son Knockout'ta oynuyordum arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşmada oynayacağız arkadaşlar. Tabii kimle oynayacağım ben de bilmiyorum. Bu ara ben Jessi ile kasmaya başlayacağım ya. O yüzden ben şurada Jessi ile oynayalım tek hesaplaşma ve başlayalım arkadaşlar. Acaba inşallah bu videoda da şey olur ya. Ses. Hayır yanlış dedim arkadaşlar. İnşallah bu videoda ses çıkar arkadaşlar. Ses çıkmazsa ben size diyeceğim. Rahat olun. Uygulamayı silip tekrar yüklerim. Önce şuradan alalım. Bu ara yazdıkça Jessi de var arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ne oldu? İnternet yok. Çok üzücü bir haber. İnternetimiz kalmamış. Bir vursam alacağım. Çok güzel. İçeride Bonnie var. Sen Bonnie'sen ben de şeyim lan. Jessie'yim lan. İkinizi de aldım. Çok bak, birini ben aldım. Evet, şurada çok güzel bir kill var. Şimdi bak bunu nereye koyabilirim? Bilmiyorum. Aa, çok güzel. O kill'i alırım. 10 yüküm var şu an. İki kişinin arasına sıkıştım ama sıkışabilirim. Hiçbir şey olmaz bana. Şunları patlatmak işte benim çok hoşuma gidiyor. Oh, rahatlatıyor ya insanı. Bu arada arkadaşlar mega kutular falan geliyor. Haberiniz olsun. 3 kilimden de kaçtı ve hayır ölebilirim şu an kilim. Bana ne bakıyorsun lan? Şu an Brock bize baktı daha demin. Fark ettiyseniz. Videoyu geri alabilirsiniz. Brock bize baktı. Yani ben de bilmiyorum. Belki gizemlerini... Aa ya. O şeyle var şu an. Şuraya bir talet bırak. Bir tane taletime bırakıyorum. Kankacığım. Talet al. Talet mi aldı ben mi aldım ya? Hiç bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ara biz buraya alırsak Frank'i alıyoruz. Frank'i alıyoruz. Arkasında ne var? Yok Mortis. Yok. Burada arkadaşlar ben Max'i seçeceğim. Max'i seçeceğim arkadaşlar. Yani burada Mortis ya da Cin'i seçen kafası biraz gidik demektir arkadaşlar. Bu ara burada hangi savaşçıyı seçeyim arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bu ara bu video arkadaşlar 2 like gelmesini istiyorum. 2. Çünkü arkadaşlar 3 istiyorum, 2 geliyor. 5 istiyorum, 4 geliyor. Bu arada arkadaşlar hangi savaşçıyı seçeyim yorumlara yazın. Leon, Spike ya da Sandy arkadaşlar. Ben karar vermekte zorlanıyorum. Şu an burada diyelim ben Leon'u aldım. Burada Amber'ı alacağım. Spike ya da Sandy'yi almam. Amber'ı düz alırım. Tamam, bu ara aşamalı da oynayabiliriz bir sonraki şeyde. Çift oynasak davet, bak daha demin davet ettim. Şimdi böyle olursun işte. 1905 öyle olursun. 2 like gelecek. 2 like çok bir şey değil ya. Harbi çok bir şey değil. Bu arada 2 like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Jessie kaç. Bu serimizin adı Jessie ile kasma serisi arkadaşlar. Biraz daha buradan vuralım. Sen de buradan vursan ikisini de alıyorum. Çok güzel. Aa, içeride şurada çok büyük yükler var. Hepsini alır mıyım? Hepsini alır mıyım? Birazdan sen kaptın. Tamam, ben iki yükümü tekrar aldım. Çok güzel. Aa, Surge'un canı çok az. Surge'ü alır mıyım? Bibi'yi alırım. Yok, Bibi'yi ben alamadım. Bibi'yi ben alamadım. Bibi'yi ben alamadım. Tamam. Çok güzel. Bunu aldık. Aa, ben neden böyle yaptım? Şurada içeride çünkü biri var. İçeri kimse yoksa giriyoruz. Girdik. Eyvah, bak Pearl burada hemencik. Sen buraya saklandın, çok iyi biliyorum. Saklanma şimdi. Taleti şuraya bir koyayım. Bak burada. Aferin, çok güzel. Burada. Ben öldürmek istemiyorum. Kaybettim. Bu arada Art'ın uzak mesafesine bakmak istiyorum. 1000 geldi. Çok güzel. Tabii burayı alamıyoruz. Dünkü videom çok kısaydı. Fark ettim. Bu arada orada ne dediğimi duymadınız çünkü ses yoktu. Alperen'le oynadım dün arkadaşlar. Ve tabii ki de Fenerbahçe hesabımda oynadım. Bunu da şimdiden diyeyim arkadaşlar. Çok hızlı zaman geçiyor. Hemen bir RT'nin ne kadar uzaklık. RT nerede? Burada. Eğitim alanına geldim. O kadar uzağa nasıl atıyor ben de bilmiyorum.
Burada bakalım. Bayağı atıyor. Uzaktan kaç atıyor sıfır yükle? 1400, yakından da 1400. Aa bak bak, ben bunu unutmuştum ya. Bu nasıl vurduğunu. Böyle geri geliyordu. Tamam. Artıyı arkadaşımı çözdüm ben. Beleş şeyle doğuyordu. Tam öğrendim hemen şuraya. Ulti bırakıp 1, 2, 3 tane vurup hani böyle şey yapıp rozetimizi vurup çıkalım arkadaşlar. Bir el daha oynayalım arkadaşlar Jessi ile. Zaten şu anda 6 dakika oldu. Çok garip bir an. Uuu bak şu. Sen bunu nasıl aldın ya? Dynamite'a bak. Bu aşamanın şey değil miydi? Bu ara yanımda Byron var. Tak tak tak. Byron basit zaten. Uy canım çok az, canım çok az, alırım. Aldım seni de. 2 kill'le başladık arkadaşlar maça. Jessie'nin uzun zamandır şöyle bir şeyleri kullanmıyorum. Uy aldım. Bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim. Şuraya hayır, öldüm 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 ya. Nasıl ölürüm? Nasıl öldüm? Arkadaşlar böyle saymayayım, hadi bir el daha oynayalım. Bu arada Frank, Emz ya da B. Ben Frank'i seçtim arkadaşlar. Ama Emz'i de seçebilirdim. Ama ben neden Frank'i seçtim? Çünkü yeni güncellemede Frank'in canı azalınca böyle daha hızlı vuracakmış. O yüzden Frank'i seçtim. Uy. Alırım ama ölürüm. Çok iyi değil. Alırım ama ölürüm. Ben de içeriden dururum. Hayır öldüm öldüm öldüm. Evet. Öldüm. Tam 120'de takıldım. Birkaç kupa kaldı. Hadi onu da bu videoda yapalım arkadaşlar ya. İki el oynarsak belki alırız. Ama tabii kazanmamız gerek. Jessi ile tek hesaplaşmada oynadım ben. İlk defa Jessi ile bu kadar fazla oynuyorum arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Yine kaşınıyorum lan. Yine ortaya gidiyorum. Çünkü kaşındım. Eyvah kaç. Kaç kaç. Hop çok güzel bunu aldım da. Canım şimdi çok az. Bunu tekledi arkadaşlar. Ultiyle tekledi. Ya kupam gitti. Kupa gitti. Hemen Jessi ile oynamayacağım arkadaşlar. Çaktırmayın. Kimle oynasam? Bir şeyle bir oynayayım. Böyle bir oynayayım hemencik.
İçeri girmem. Girerim. Yok girmem. Ölürüm çünkü. Öleceğimi bildiğim için yok ölmem. Onu biliyorum. Angelo'yu alırım. Angelo basit. Angelo bayağı basit. Max'i de alırım. Efendim. Max de basit de buraya ölürüm. Şöyle ortaya şöyle bir bırakayım. Mayın bıraktım ortaya. Bilinmeyen numara. O yüzden şöyle yapalım arkadaşlar. Kaydırdık. Şu an ses gelmiyor olabilir çünkü hala şey açık. Evet öldük. Orada kaç tane yük var be. Tamam arkadaşlar, bu videoda kesin yapamayacağımız çok belli. O yüzden diğer videoda yaparım. Tam 9 dakika. Hadi 10-11 dakikalar da olsun. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ben öyle bir zannediyorum. Hala arama kapat. Başka numara çeviriyorlar. Eyvah şarjım kaç? Alperen abi.